Verileri geldi. İyi şeyler söyleyemeyeceğiz maalesef. Çünkü 7 binlerden bir hafta dolmadan 16.809'a yükseldi vaka sayısı. Çok hızlı bir yükselişten bahsediyoruz. Sanırım şimdiye kadarki en hızlı ivmelenmeyi yaşıyoruz. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa. Umuyorum ki bir yerlerde durulalım. Bayram trafiğinin daha yükünü almış değiliz. Çünkü o zaman da çok fazla dolaşımdaydık ve hemen hemen herkesin söylediği de aynı. Artık kimse neredeyse hiç maske kullanmıyor. Sokakta da başka yerlerde de dikkati çok fazla bıraktık denilen bir dönemi yaşıyoruz. Aynı zamanda ne zamandan beri 9 Mayıs'tan bu yana en yüksek vaka sayısına geri gelmiş durumdayız. Düşürmek için çok çaba sarf ediyoruz ama bir ucu kaçtı mı çok hızlı gidiyor. Bu Türkiye'ye özgü bir durum değil. Bunun da altını çizelim. Hemen hemen benzer süreçleri bütün ülkeler belli aralıklarla yaşıyorlar. Ama en kötü, korkutucu olanı tabii ki can kayıpları. Bir kez de 63 can kaybımızı da bugün itibariyle söylemiş olalım. Vakalar dün 14.230, önceki gün 12.381, önceki gün 11.094'tü. Sanırım bir önceki gün 8.000 ve devamında 7.000'lerde giden birkaç günü yaşamıştık. Can kayıplarını 20'lerle 30'larla söylediğimiz günleri de maalesef geride bırakmış olduk ve 60, 58, 55 ve bugün de 63 can kaybını gösteriyor bize tablo. Ya birbirimizden uzak durmaya devam edeceğiz bir şekilde tanınmış özgürlükleri normal hayatımızın gereklerini yerine getirmek için ya da bu sıkıntı büyüyecek gibi görünüyor. Bugün tabloda belki de tek olumlu nokta ise yeni mavi bir ilimizin daha olması. Amasya zaten sınırdaydı, sınırı geçti. %6 mı 5 mi? 76 mı 75,5 mu? Evet. %75,5 olarak benim gözüm kesiyor. Arkadaşlarım da öyle söyledi. Mantığa da yatkın olan o. Zaten 74 küsürdü ve bugün Sağlık Bakanı da onu duyurdu. Ve aşılanmada %75 oranını geçen 1, 2, 3, 5, 6. ilimizde Amasya olmuş oldu. Balıkesir'in ardından geldi bu sonuç. İzmir çok yakın, Ankara yaklaşıyor. Eskişehir'de 1-2 gün içinde maviye dönecektir. Bilecik o da %73, hayli yüksek ama Aksaray'ı Orta Anadolu'da ve maalesef ki Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, Van, Bitlis, Muş, Bingöl, Elazığ, Erzurum, Bayburt, Gümüşhane, Ağrı ve Iğdır. Kırmızı iller %55'in altında aşılanma oranı olan iller.
Genel itibariyle de bütün dünyada da Türkiye'de de artık bu salgının aşılanmayanlar arasında yayılan, büyüyen bir salgın olduğunu doktorların söylediğini en azından ifade etmiş olalım. Bir kez daha hem kendiniz için hem sevdikleriniz hem ülkeniz için lütfen aşınızı olunuz diyelim. Ama Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine önemli bir yönlendirmenin, çalışmanın yapılması gerektiğini de zaman bize gösteriyor. Toplamda %64 Türkiye ortalaması. Onu bayram başlamadan 70 olması için çok çaba sarf etti sağlık çalışanları. Ama bugün itibariyle 64, onu söyleyelim.